Arkadaşlar Dying Light oynuyoruz. Yanımda abimle beraber bakalım neler yapacağız. Yeni bir oyundayız. Bakalım keyifli bir oyuna benziyor. Zombilerle çevrilmiş, istila edilmiş bir, ne diyelim, bir bölgedeyiz. Bir dünyadayız. Çeşitli görevler falan yapacağız. Biz birazcık denedik falan böyle görevleri, ilk görevleri falan. Ondan sonra şimdi beraber yapacağız. Buradan çantaları falan seçelim. Arkadaşlar biz Definitive Edition aldık değil mi? Definitive Edition aldık. Yani full paketini aldık. Full paketini aldığımızdan dolayı şurada kıyafetleri görebiliyorsunuz. Çeşitli çeşitli kıyafetler falan var. Ben bunu sevmiyorum. Pardon, bunu yanlışlıkla seçtim. Şöyle değişik değişik kıyafetlerimiz var. Bir tanesini seçelim. Ondan sonra oyunumuza başlayalım. Ben bunu seçeceğim ya. Üzerimizde bu var arkadaşlar artık. Tamam. Kanka neredesin? Evet, Türk bayrağı kostümünü görüyorsunuz. Ülkelerin falan var. Çok güzel oldu be. Bununla mı gideceksin?
Askeri mi?
İstersen o askeri olanla gel. Türk bayrağı çok güzel. Çeşitli ülkelerin var. Çeşitli dediğim galiba bütün ülkelerin neredeyse var. Dying Light.
Abi.
Bakayım kanka. Kanka harika şu an. Tam bir savaşçıya, bir yaratığa döndün. Gel. Arkadaşlar ilk görevimiz Spike'la konuşmuş. Bakalım elimizden geldiği kadar oynamaya çalışacağız. Ya hep böyle değişik değişik Battle Royale oyunlar oynuyorduk. Dedik abi biraz farklı oyunlara girin. Dying Light falan oynayalım. Çok arada gittik geldik ya. State of Decay vardı. Onu mu alsaydık dedik. Sonra düşündük, dedik acaba şeyi mi alalım? Diğer zombi oyunun adı neydi ya? Ha. World War Z'di galiba. Onu alacaktık. Dedik ki boş ver. Dying Light oynayalım. Abi Dying Light 2 de ne kadar pahalıymış lan. 349 lira falan olması lazım. Dedik ki kardeş bu bize gitmez. Bu bize gitmez. Hemen geldik bunu aldık. Bence çok keyifli. Arkadaşlarınızla beraber görevleri yapabiliyorsunuz. Farklı çeşitli modlar falan da var sanırım. Onları da oynayabiliyorsunuz. Bir tane cehennem şeyi vardı. Oraya bir girdik abi. Ne kadar değişikti ya. Çok zordu.
Is made.
Evet, buraya geldik.
They just assume.
Kankam seni bekliyorum. Arkadaşlar, eğer arkadaşınız sizden uzaktaysa B'ye basılı tutuyorsunuz.
Crane, first of all, you did great out there. From now on, if you need something, come see me.
Direkt arkadaşınızın yanına gelebiliyorsunuz.
And to start with, here's a UV flashlight and a remote control.
Yani göreve devam edebilmeniz için. Bunu çok güzel yapmışlar. Çok iyi düşünmüşler.
You run up on a volatile, give him a face full of UV.
Got it. Oh, shit, is he okay?
He's alive.
Biraz hikaye modunu geçeceğim arkadaşlar. Ne diyormuş bize? Spike'la konuştuk. Spike bize dedi ki kulenin lideriyle olan buluşmayı Dao'ya anlat diyor. Dao'ya ne oluyor acaba?
Dünya Analar Örgütü olabilir. <laughs> Kanka şu binaya tırmanıyormuşuz. Arkadaşlar bunda çok beğendiğim noktalardan bir tanesi. Abi Far Cry tarzı bir oyuna benziyor. Ama Assassin's Creed. Hani her yere tırmanıyorsun. Bu ne abi? Buradan bakalım nasıl tırmanacağım. Yanlış mı yapıyorum şu an? Lan ne oluyor lan? Kanka sen oraya nasıl geçtin, kurban olayım. Tamam geldik. Telefonla görüşüyoruz. Gülüşlerine hayran.
Crane here.
Report.
I'm about to have a meeting with the tower's leader.
Acknowledged. Confirm his identity and contact us immediately.
Tamam şu an bize ne dedi? Kuleden Brecken'la birlikte ekip kur diyor. Aa bunu alıyorum. Tamam. Kanka. Hadi gidelim. Genelde sen önden git. Sen önden git, biz seni izleyelim böyle. Canlı canlı. Daha keyifli oluyor. Arkadaşlar çeşitli özellikler falan satın alabiliyorsunuz. Satın alabiliyorsunuz derken pardon özür dilerim. Beceri puanları birikiyor. Beceri puanlarıyla kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Atıyorum, sallıyorum yani. Bıçak fırlatmalar, adamın boynunu koparmalar, şöyle yapmalar, böyle yapmalar falan geliyor yani.
Anyone in this
Mesela yerde kayma modunu da beceriden almıştık. Güzel oluyor, eğlenceli. Evet, ilk görev kule. Bize söylediği beyaz noktaya doğru gidiyoruz. Beyaz noktamıza geldik. Hikaye modumuz başlıyor.
Crane. Listen, Brecken and a team of runners went after an airdrop last night.
Dinle beni.
He lost the rest of his team to biters, and then Rais's men ambushed him, beat him to a pulp, and stole the drop. Now Brecken wants to go after the next drop himself, but we can't let him, and you've got to back me up, okay?
Tamam, seni destekleyeceğiz. Sorun yok.
For God's sake! You can't even walk straight. We need you alive, you idiot.
Okay, we're going in. Act confident.
Evet.
Brecken?
Geçelim kankacığım.
Look, there's something else we need. He took a blow to the head.
Yeah, I doubt anyone does. NTC.
Yes, that's right.
Look, what do you need me to...
There's a man in his mother, she died. He likes it.
You think he's been stopped?
If he has a Ghazi and don't.
Lan ne konuştunuz be, tamam. Gelemiyorum. Tamam, şu anda hikayenin olduğu yere geldik. Asansörümüze bindik.
İzbandutlar. Bu araçların olduğu görevin İzbandutlar sekmesindeyiz. Bakalım neler olacak. Bu kaç katlı burası ya? Acaba aidat ne kadar?
Things are bad. Very.
Kanka buraya geldik şimdi biz görev seçmedik. Görev seçtik mi? Tamam, çıkıyorum ben dışarı doğru. Yok. Görev seçmedim. Ha, o zaman dur ben buradan kontrol edeyim görevi. Bir saniye. Abi işaretle bunu. Kanka şey diyor. Hellraid yazan değil mi? Tamam, mahkum. Kankacığım geliyorum. Burada mı görev? Allah Allah, burada. Tamam, bağlantı kuruyorum. Geldim.
Crane here.
Report.
<laughs>
Tower boss is named Brecken, and he's definitely not your man. The other likely suspect is this warlord, basically.
Aradığınız adam o değil diyor.
Local guy. Calls himself Rais. He's hoarding antizin and then gouging the hell out of anybody who wants to buy some. I'm on a mission to get antizin from the airdrop. If I don't succeed, they'll have to come up with something else.
Acknowledged. Good job, Crane. You're doing well. Stay on task and we'll be in touch. Be sure to call us immediately if and when you get that antizin.
Kıyafet efsane yalnız. Tamam, görevimize devam edip seninle tekrardan iletişime geçeceğiz. <laughs> Şimdi hava yardımını mı arıyoruz? Tamam, doğru görevdeyiz o zaman. Okey. Arkadaşlar buraları atlayabiliyoruz. Sonra buraların içerisini araştırabiliyorsunuz. Böyle bakın, boruyu aldık. Burada boru. Yeni boru galiba bu. Elinizdeki ekipmanlar zarar görüyor. Onları onarabiliyorsunuz. Ya ben çoğu insan tabii ki de bu oyunu bizden çok çok daha fazla iyi bir şekilde biliyorlar. Çünkü biz daha bu oyunu ilk defa oynuyoruz. Bu oyun çok yeni bir oyun değil. Eski bir oyun. Ama yine de bilmeyenler için dedik hani anlatıyorum falan böyle. Çünkü oyunu böyle odun gibi oynamamak lazım. Anlatarak hikayeyi tatmak lazım. Arkadaşlar üzerlerini falan arayabiliyoruz. Para falan çıkıyor. Kafasını patlatmamız gerekiyor. Alkol çıkıyor. Alkol, bez, bantlarla çeşitli sağlık ekipmanları falan yapabiliyoruz. Burası çok kalabalık. Sizi çekebiliyorlar kendilerine.
Crane, 3/4 of all airdrops fall in the cauldron.
Bazen çekip öpücük falan atıyorlar.
So if you start from there, you'll have the best chance of getting to that drop before Rais's men do.
Kanka seni bayağı kişi takip ediyor. Bir kere zıplayıp. Oy çok kötü oldu ya.
Oğlum yorulduk mu lan bizim adama, ne oldu benim adama? Evet, hava yardımını bulacağız şimdi arkadaşlar.
Jade, I'm getting close to the drop zone.
Belirlenen sarı bölgede hava yardımına bakacağız.
Find some shelter and wait.
Kanka çekil.
Most of the drops seem to fall exactly in that area.
Şöyle bir etrafa bakıyorum. Oraya tırmanabiliyorlar mı? Tırmanamadılar şu an. Arkadaşlar bir de zombilerin normal versiyonda olmayanları var. Yani kırmızı görünüyorlar haritalarda. Onlar uçuyor, kaçıyor. Affedersiniz. Kötü bir şey söyleyecektim, boş ver. Patlayacak.
There's a crate. It looks intact.
Evet.
I'll check out what's inside.
Burada maymuncuk gerekiyor arkadaşlar. Bunu açamadığınız zaman maymuncuk gerekiyor. Bakalım deneyebilecek miyiz? Oğlum ne oluyor? Bir dur ya. Oğlum bir dur, 2 dakika bir dur. Ulan neye kudurmuş köpek gibi bağırıyorsunuz kanka? Beni arada bıraktılar, beni vuruyorlar. Adana namussuz, namussuz. Kanka. Kanka. Kendine gel. Hayatın kararmış ha. Sen aldın mı?
Fucking hell. Hope I don't end up like this poor bastard.
Lan ne oluyor oğlum? Tamam. Tamam. Arkadaşlar. Bakın orada bug'ını bulduk. Buralardan geçebiliyorsunuz. Tamam, arkadaşım seni bekliyor diyor. Hemen basılı tuttuğumuz zaman hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sandığın içerisini açacağız. Bakalım sandığın içerisinden ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı.
Damn it. Nothing here.
Tamam. Şu anda drop'u bırakacak. Öyle görünüyor. Tamam. Hava yardımını bıraktı. 2 tane
Did you see that?
Yeah, 2 drops.
attı kanka.
They landed elsewhere, unfortunately, but you're not that far away.
Kanka bir tanesi sağlı düştü, bir tanesi sollu düştü. Onu bulmamız lazım.
Get to those crates before anyone else does.
Tamam sen ilerle, ben seni takip ediyorum. Senin canın kaç? Benim artı 125. Ben şeydeki becerilerden almışım. Sen ne tarafa gidiyorsun? Tamam, seni takip ediyorum.
Bak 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 beni yakalıyor bak. Bak namussuza bak. Çekil lan, çekilin, çok kalabalıklar lan.
Jade Rais's men got here first.
Fuck!
Aa kanka.
Okay. Don't try to fight them.
Hadi burada buldu galiba.
Just find the second one.
Oğlum bunlar buradalar.
Look for the smoke from the flare.
Düşmanlar var.
The crate should be close by.
Ne yapacağız?
Lan! Bunlar değil mi?
Kanka bunlar normal olabilir, haberin olsun. Bence bunlara bakmasaydın.
Oğlum gidiyor gidiyor, ben bitirdim.
Bakmasaydın, gel gel. Gel boş ver. Çık. İkinci hava yardımını ele geçirmemiz lazım. Yürü. Almışlar onu.
Aa, neydi lan öyle?
Bunlardan bahsetmiştim ben.
Ya vuramadım lan. Eğildim eğildim böyle bir şeyler.
Kanka şöyle bir arayalım. Tamam. Burası çok kalabalık. Ney? Kanka.
Ne?
Kanka devasa olan geldi.
Ne yaparsın?
Azmanı avla diyor lan. Yok ben geçiyorum, avlamam.
Crane, it's too close to sunset.
Gel.
You need to turn back now.
Benle beraber gel.
Jade, I'm almost there. I can do this.
Kanka karanlık oluyor, haberin olsun bak. Yandık. Tamam şurada kırmızı şeyler geliyor.
Buraya aldım ben şimdi.
Kanka bunlar niye böyle ölmüyor? Kendi silahlarımızı geliştirmemiz lazım biliyor musun? Ya ne yapıyorsun oğlum ya? Öleceğim mi kanka? Aa, çok kötü lan. Şunu değiştireyim bir. Aa arkadaşlar çivili tahtayı almam lazım. Hasar görmüş o. Lan oğlum bu niye bunlar hasar görmüyor bu tahtayla? Ha, aa çok gerizekalıca ya. Şaka gibi. Çok kalabalıklar kanka. Neyse onlar bug'a girdi galiba. Kanka buraya geldin sen şu an. Ne yapacağız? Hava yardımı bölgesini temizle diyor. Ha burayı öldürmemiz lazım bunları. Tamam şu an bakabiliyoruz herhalde. Bir tane daha var, gel gel. Sonunda ya. Bunda çıkacak inşallah bir şeyler.
Dying Light. Arıyoruz şu an. 33-10. Alo.
Crane here. I'm about to recover an antizin drop.
Alo bak burada bomba kalmadı.
Good, Crane. This offers us a new strategy. Time to turn your attention to Rais.
Dikkatini ağa vermeye vakti geldi. İyi dinle diyor.
Listen closely. It's very possible that Rais is our man.
Dinliyoruz kanka.
So if you find an airdrop containing antizin, destroy it.
Ne çıkacak? Ha, bunlar galiba şey.
What? What? Why?
It will force interaction with Rais.
İnsanların dönüşmesini önleyen ilaçlar olabilir mi?
You can go under Brecken's auspices as an ambassador, if you will.
Herhalde öyle bir şeydir.
But there are civilians depending on this stuff.
Our plan is focused on the greater good. Remember that.
Bir tane alıyor mu? Yok canım. Ne yaptın lan? Yo yo yo. Kanka ne yapıyor bu?
Öyle bir şey yaptı lan.
Jade, I'm at the airdrop. There's no antizin here.
Done? Fuck. Fuck! All right. Get back here and be careful.
Lan. Ne yaptı?
The nightmares are awake.
Evet. Çok ilginç oldu ya. Biz acaba dönüşmelerini istiyor muyuz yoksa istemiyor muyuz?
Shit.
Ben anlamadım ki.
They must have heard me.
Kanka çok kötü olan bir nokta var. Şu anda yaratıklar çok çok güçlü. Geceleyin gelenler inanılmaz güçlü. Şöyle düşünün. Bakın gördünüz. Yandık kanka. Kaç. Kaç. Kanka kaç. Kanka kaç kanka.
Ben korkmuştum. Sakın bölgeye
Nasıl tırmanacağız?
korkabilir Uğraşmasın.
<laughs> Arkadaşlar şu an ben efsaneyimi düşünün. Hani orada vardı ya bir tane. Hani bir tane vardı böyle, bir tane vardı, hatırladınız değil mi? Hani eşini öldürmüştü bizim adam. Çok sıkıntılı. Çok güçlüler arkadaşlar. Çok güçlüler. Kırmızılar çok güçlü. La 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 la. Tırman. Puh. Tırman. Allah senin cezanı vermesin oğlum. Sen normalde tırmanan bir insansın. Ne oldu? Ne oldu? Eyvah öldük öldük. 66 can gitti. 66 can gitti. Ananı bacını soyunu sopunu halanı teyzeni yengeni kız kardeşini. Ne oluyor? Ne oluyor kanka, ben ölüyorum kanka. Ben zaten atlayarak kendimi öldürdüm kanka. Kanka yardım edin lan. Yukarıdan helikopter gönderin lan. Helikopter gönderin lan. Lan helikopter gönderin oğlum. Lan yardımcı olun lan, yardım edin lan.
Ne?
Arkamdan kovalayan birisi var. Gel hadi.
Enseme nasıl vurduysa hocam.
Kanka ben kurtardım. Oh. Oh my god.
Benim ensem kese gibi oldu ha.
Oh my god. Arkadaşlar. Yemin ederim bunun sonu bu kadar olamazdı ama Kur'an çarpsın çok korktum. <laughs> Arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Vallahi çok güzel oyunda bizi bekliyor bence. Çok güzel sahneler geçecek. Çok güzel görevler geçecek. Yalnız geceleyin çıkmamak kaydıyla bütün görevleri tamamlamak istiyoruz.
Mesela.
Evet. Şu anda çok korktuk. Bakın gördünüz mü, kafası falan sallanıyor korkudan. Hoşça kalın.